Hidrosalpenks tüplerin kadının rahminde iki tane tüpü var biliyorsunuz. Yumurtalıktan yumurtanın rahim içerisine iletildiği yol. Tıbbi adı tuba uterina diye geçer ya da fallopian tubes diye geçer. Bunun ağzının tıkandığı durumda bunun içerisinde sıvı birikip kistleşmesi hali. Buna hidrosalpinks denir. Hidro zaten su demek. Salpinx de bu yapının Latince adı. Hidrosalpinks içi su dolu tüp anlamına gelir. Tüpün tıkalı olma hadisesidir. Tüp bebek öncesinde bunun çıkarılmasını tavsiye edenler olduğu gibi tüp bebeğe hiçbir zararının olmadığını iddia edenler de söz konusudur. Bu konuda tam kesin bir anlaşma henüz mevcut değildir.